Vah.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Öpüşecek gibi olduk dudaktan.
Hı.
Bu Fevzi ölük bir tip. El sıkış Fevzi.
Ha, merhaba.
Bu Fatma abla evde kalmış bir ablamız.
Yok canım, evde kaldım diyemem. Daha geçen ay itfaiyeci istemeye geldi de varmadım. Üçüncü evliliğiydi diye. Yaşlı adama mı bakayım, prostatıyla mı uğraşayım?
Doğru. İnsan aşık olmalı.
Hı hı.
Bu Havva saf salak bir kız ama iyidir. Bu da Cemil. Cemil tanıyorsunuz zaten. Cemil candır ya. Çok yakışıklı maşallah.
Abim. Anam ne güzel kedi. Maşallah.
Çok yakışıklı ya. Oha. Oha. Oha bayağı yakışıklı. Dipçik gibi çocuk. Kara gözleri var. İnsan bakınca bir garip oluyor değil mi? Ha? Sevesi geliyor. Saçlarını okşayası falan geliyor. Böyle şömine önünde koyun postu üstünde çırılçıplak saatlerce.
Fotoğraf çekilecek.
Tabii tabii buyurun.
Kız Zeliha, amma da asıldın çocuğa ha.
Yo yapmadım.
Azıcık ağırdan sat kendini. Ters davran. Erkekler hemen böyle üstünü kaplayan kızları sevmezler.
Ters davranayım ha.
Hadi kızım gülümse. Bak abi çekecek. Hani mi Sisi?
Havasında değil herhalde bugün.
Yo, güler o normalde.
Bittiyse beni alalım.
Aa.
Hadi hadi.
Neyse.
Fotoğraf mı çektireceksin?
Herhalde senin işin bu değil mi it? Hadi patlat.
Tamam biraz sağa doğru dur.
Bak benle öyle emreder gibi konuşma. Sen kimsin lan dingil?
Ayıp oluyor ama ha.
Ayıp ayıp girsin sana kayık. Çek. Biraz da böyle çek dangalak.
De ben de bir düzgün konuşsana.
Ne oldu? Gücüne mi gitti? Öküz.
Allah Allah. Herkes de buradaymış. Bize hiç haber vermiyor. Hayırlı olsun birader. Ne yapıyorsun limonata mı dağıtıyorsun? Hadi bakalım, ne yapıyorsun?
Hayır.
Ne yapıyorsun kız çitlenmek? <laughs>
Dün gece çok güzeldi.
Kim çıplak gezerdi?
Dün gece diyorum ya, yanağımdan öptün ya.
Aa, öptü mü? <laughs> Ulan ben ne adamım ya. Bak bak, ufaklığı dün gece kuytu köşede kıstırmışım bak. <laughs> Ulan işte hatırlamıyorum ha. Bak bir anda öperim sizi ha ona göre.
Hakkımı helal etmiyorum.
Hani anlamadım canım.
Hakkımı helal etmiyorum.
Şş, abla şaka yapma kız, helal et hakkını.
Hakkımı helal etmiyorum lan!
Aşağılık.
Hayda.
Pislik herif.
Ne oluyor ya?
Lan ben ters davranacağım. Sen değil. Ne oluyor? Ha? Ters davrandım ama kırıldı galiba ya.
Yüz vermedin değil mi?
İt dedim.
İt mi dedin? Oha!
Oha.
İyi demişsin az bile it. Pislik herif ve bütün aşağılık kötü laflar.
Lan bunun limonatasına kolonya mı koydunuz? Ne yaptınız ya? Şş, Havva bakıyor mu? Lan dayanak kesmeyi bırak. Almaz o seni geri zekalı çapkın pisliğin teki. Senin gözün Cemil'de olsun. Gel der gibi baktığın anda gideceğim yanına hadi.
Ne bakıyorsun ya mal?
Ana gel dedi. Ya gördüm gel gel dedi.
Abi tamam yeter sağ ol eyvallah. Ne yapıyorsun ya?
Tüfürdüm seni.
Ne yaptın?
Tüfürdüm. Ya bebişim tamam hadi gel barışalım.
Küs müydük anlamadım.
Ya kızdırdım seni içeride. Şş, kara gözlüm, bal dudaklım bebişim. Gel buraya fındık.
Ya oğlum ne diyorsun hadi git işine be.
Oğlum mu?
Zeliha!